Herkese merhabalar, Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayar destekli uygulamalar dersinde yaptığımız uygulamalardan birisi olan transistörlü uygulama devresi konusunu işleyeceğiz. Ben de transistörlü uygulama devresi konusunda en çok bildiğimiz hem de endüstriyel kontrol ve arıza analizi dersinde breadboard'un üzerine kurup deneyini yaptığımız devrelerden birisi olan transistörlü turn on devresi, yani zaman gecikmeli çalışan devreyi seçtim. Onu kurup anlatacağım bugün, onu analiz edeceğiz beraber. Bildiğiniz gibi turn on devresi normalde çıkışındaki yükü çalıştıran, butonuna basıldığında yükün çalışmasını durduran, elimiz butonda basılı kaldığı sürece yükü çalıştırmayan, buton bırakıldıktan bir süre sonra da yükün tekrar çalışmasını sağlayan devreydi. Buradaki önemli noktamız buton bırakıldıktan bir süre sonra. Bir süre sonra dediğinde işte biz burada zaman gecikmesi sağlamış oluyoruz. Şimdi gelin devremizi tasarım alanımıza kuralım. Kurduktan sonra analizini yapalım ve videomuzu bitirelim. Biz bir devreyi kurarken isis programında P'ye basıyorduk ilk önce. Pick Device satırını açıyorduk. Pick Device'tan çeşitli şekillerde eleman seçimi yapabiliyoruz bildiğiniz gibi. Bunları anlatmıştım daha önceki konularımda. Ama ben buraya keywords'e anahtar kelimeleri yazarak elemanlarımı tek tek seçeceğim. Ben devreyi e, ilk önce bir pille kuracağım. Bataryayla. Bakın şöyle battery yazdığımda karşıma çeşitli batarya çeşitleri gelecek. Ama bizim kullandığımız burada multicell device. Çift tıklayarak bakın hemen buraya eleman listeme attım. Sonra bunu sildim ve devam ettim. Ondan sonra benim devremde bir tane L E D olacak. Yani alıcı, yük olacak çalışan L E D. L E D'imin rengi kırmızı olsun. L E D red diyelim. Buradan L E D red'i seçiyorum. Bakın aktif. Aktif. Burada çeşitli L E D red'ler var. Hepsinin farklı farklı modelleri. Bu gördüğünüz gibi P C B görüntüsü, görüntüsü de olan. Bu benim kendi tanımladığım daha önce user device gördüğünüz gibi. Bu da P C B paketi olmayan e, programda bulunan aktif. Yani biz bunu seçeceğiz şimdi. Çift tıkladık ve listemize aldık. Ondan sonra benim devremde bir tane transistör var. Zaten devre transistörlü bir devre. Ben burada transistör olarak B C beş yüz kırk yedi de seçebilirim. B C iki yüz otuz yedi de. Bunlar birbirine çok benzeyen transistörlerdir. Onu da yazarken B C iki yüz otuz yedi. Bakın bunu yazdığımızda karşımıza zaten geliyor. B C iki yüz otuz yedi bipolar ya da B C beş yüz kırk yedi. Çalışmasında hiçbir şey fark etmez. Gördüğünüz gibi aynısı bipolar. İkisi de N P N transistördür. İkisinin de e, çalışmasında hiçbir problem yoktur bu devre için. Ben B C iki yüz otuz yediyi alacağım.
Ama siz B C beş yüz kırk yedi ile de aynı devreyi rahatlıkla kurabilirsiniz. Bunu da aldıktan sonra bir de benim devremde devreyi durdurup başlatan butonum var. Butonda buton şeklinde iki T L yazıyorum. Bunu da siliyoruz buradan. Hemen karşıma gördüğünüz gibi buton geldi. Ben buradan yine buton aktifi seçiyorum ve alıyorum listeme. Ondan sonra bir de kondansatörüm var benim. Kondansatör. Kondansatör bildiğiniz gibi kapasitördü. Kapasitör yazdığımda burada bakın primitif yani ilkel bir kapasitör var. Bir de animasyonlu kapasitör modeli var. Ben burada animasyonluyu alacağım. Şurada bakın dikdörtgenli olanı. Bunu da aldıktan sonra benim dirençlerim var devrede. L E D'imi koruyan bir ön direnç ve e, kondansatörümün önüne bağladığım direnç. İki tane direncim var. Bu dirençler istersek, istersek daha önce de bunları anlattım. Yine üzerinden geçiyorum. Resistör yazıp buradan bir tane direnç alırız. Programın üzerinde değerlerini değiştiririz. Uygun. Ya da direkt şu şekilde yazabiliriz. Minres, bakın minres küçük harflerle yazacaksak i ile, büyük harflerle yazacaksak i ile. Minres yanına da değerini direkt olarak. Mesela ben bir tane üç yüz otuz ohmluk direnç istiyorum. üç yüz otuz yazdım. Burada bakın üç yüz otuz kilo ohm ve üç yüz otuz ohmluk iki tane direnç çıktı bana. Ben buradan üç yüz otuz ohmluk olanı çift tıklayarak listeme aldım. Ondan sonra minresi bırakıyorum burada gördüğünüz gibi. Bir tane daha dirence ihtiyacım var ve bu direnç de yüz yirmi K. yüz yirmi yazdım. Bakın yüz yirmi kilo ohm ve yüz yirmi ohm olarak iki tane çıktı. Buradan yüz yirmi K'yi aldım. Ben buraya direkt yüz yirmi K de yazabilirim. yüz yirmi K yazarsam sadece yüz yirmi K gelecektir. Ben size göstermek için sadece değerini yazdım. Yanına kilo ohm ya da normal ohm'u R'yi yazmadım. Bu şekilde dirençlerimi de aldım ve bütün elemanlarım alınmış oldu. Artık buradan çıkabilirim. Sıra geldi devremi kurmaya. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bildiğiniz gibi devreyi kurarken bir kere farenin sol, yani işaret parmağımızla tıklıyoruz. İçeriye bakın kalem var burada. Kaleme de bir kere tıklıyoruz. Yani kalem halindeyken bir kere sol tıklıyoruz ve pembe şekilde elemanımız tasarım alanımıza girmiş oldu. Ben de bunu herhangi bir yere bırakıyorum bakın. Yine farenin sol tuşuyla. Ondan sonra ilk önce ben burada her zaman tavsiyem şöyledir. Elemanlar elinizde bir devre olacak zaten. O devreye bakarak elemanların yerini yerleştirin. En son kablolama yapılır. Kabloları en son çekilir. O yüzden hemen hızlı bir şekilde elemanlarımızı yerlerine yerleştirelim. yüz yirmi kilo ohmluk direncimizi şöyle koyuyoruz ve bu direncimizi çevirmemiz lazım. Saat yönüne ya da saat yönünün tersine. Sağ tıkladım ve bu pencereyi açtım. Bu pencereden de mesela saat yönüne rotate clockwise çevirdim. Bunu taşımak için de şöyle seçiyorum. Mouse'a basılı bir şekilde, sol tuşa basılı şekilde götürüyorum istediğim yere. Burada bıraktım mesela.
Ondan sonra kondansatörüm, kapasitör. Kapasitörümü aldım. İçeriye bakın kalemi getirdim. Burada bir kez daha tıkladım ve kondansatörümü şöyle bağlamış oldum. Ondan sonra buton. Butonumu aldım. Hemen kondansatörümün yanına. Bunu çevirmem lazım. Rotate anti-clockwise. Saat yönünün tersine çevirdim. Hemen şöyle taşıyalım bunu da. Şu şekilde seçelim. Ve taşıyalım. Tabii taşımak için çeşitli yöntemler vardı. Bunları da anlatmıştım daha önce. Sağ tıklayıp direkt yapıp da taşıyabiliriz. Ya da direkt seçerek de taşıyabiliriz. Her şekilde taşıma yapabiliyoruz burada. Ee, bütün çeşitlerini zaten daha önce sizlere anlatmıştım. Butonumuzu da koyduktan sonra artık ledimizi ve diğer direncimizi de koyabiliriz. Ama şu direncimizi de biraz daha şöyle taşıyalım. Ondan sonra üç yüz otuz ohmluk direncimi getirdim. Şöyle bıraktım. Yine saat yönüne çevirdim. Ledimizi aldım. Şöyle direncimizin üstüne bıraktım. Ondan sonra son olarak transistörüm B C iki yüz otuz yediyi getirdim. Şöyle bıraktım. B C iki yüz otuz yedi ile kondansatör bağlanacağı için şunları şöyle beraber seçip biraz daha alta indirdim. Benim için daha iyi olacak bağlantısı esnasında. Şu an devremdeki bütün elemanların yerleri oturtulmuş durumda. Sadece bana kablo çekme kaldı. Kabloyu da şu şekilde çekiyoruz. Artıdan led'imin hemen anot ucuna geliyorum. Eksiden de şu şekilde emiter ucuna geldim. Ondan sonra bağlantılarımı yaptım. Bakın bağlantı yaparken şöyle gösterelim. Bunu da daha önce anlatmıştım tabii ki sizlere. Tam ekran almadı. Bunu da daha önce anlatmıştım sizlere. Bakın şöyle kırmızı uç çıkıyor. Kırmızı uç çıkıyor. O zaman tıklıyor. Yani bir kere kırmızı uç çıktığında tıklıyoruz. Ondan sonra bir daha bir şeye basmamıza gerek yok. Bağlamak istediğimiz yere kadar götürüp diğer kırmızı ucu gördüğümüzde tekrar basıyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Bakın şimdi buradan geldim. Bakın kırmızı uç tıkladım. Burada da bir kırmızı uç çıktı gördüğünüz gibi. Bir daha tıkladım ve bağlanmış oldu. Bakın kırmızı uç gördüm. Kırmızı uç. Şu şekilde bağlantılarımı yapıyorum bakın. Bunu da şuradan sağ tıkladım. Delete wire diyerek kabloyu silebiliyorum. Aynı hizada olsun. Şöyle.
Bütün bağlantılarım artık tamam. Ben devreyi çalıştırabilirim. Ancak burada yapmam gereken bazı ayarlamalar var. Mesela batarya on iki volt olacak. dokuz volt yerine. OK dedik. Onun dışında direncimin değeri doğru. Direncimin değeri doğru. B C iki yüz otuz yedi doğru. Kondansatörüm de bin mikrofarad olacak. Çalışma gerilimi on iki volt tabii ki çalışır ama biz genelde uygularım, uygulamalarımızda on altı voltluk kondansatör kullanırız. Yani bin mikrofarad on altı volt en çok bulunan ve kullanılan kondansatörlerden birisidir. on altı volt yazarsam nasıl bir tepki verecek? on iki yazarsam nasıl bir tepki verecek? Beraber gözlemleyeceğiz. Aralarında hiçbir fark olmayacak. Hiçbir fark. Şimdi devremizi başlatabiliriz. Bakın devremizi başlatmak için buradaki animasyon panelindeki start'a basıyoruz. Zaten Run the simülasyon yazıyor alt tarafta. Başlattığımızda bakın şu an devremiz başladı. Bu gecikmeli çalışan, zaman gecikmeli çalışan bir devre olduğu için yaklaşık yedi buçuk sekiz saniye civarında yanacaktır. Bakın yandı. Butonuma bastığımda sönecektir. Elim butona basılı kaldığı sürece ya da şuradaki kırmızı çentiğe tıklarsanız butona basılı olmuş olur. İsterseniz bir saat bu şekilde tutun. Hiçbir şekilde ledimiz yanmaz. Ama butonu bırakırsam bıraktığımdan itibaren yedi buçuk sekiz saniye civarında, bu da kondansatörümüzün kapasitesiyle alakalıdır. Sönük kalıp ondan sonra yanacaktır. Bakın başladı şimdi. Yanmaya başladı gördüğünüz gibi ve yandı. Şimdi devremizi durduralım ve tekrar başlatalım. Bakın kaç saniyede çalıştığını buradan süreden bakacağız. Şimdi devreye enerji verdik ve başladı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yanmaya başladı ve sekizde tamamen yanmış oldu. Şimdi tekrar durdurdum devremizi. Kondansatörümüzün kapasite değerini değiştirelim. Bakın bin mikrofaradlık bir kapasite. sekiz saniyede yanıyor. Mesela beş yüz yapalım bunu. dört saniyede yan, yanması gerekiyor mantık olarak. Şimdi hemen deneyimizi yapalım. Başlattım devremi, bakın. bir saniye, iki, üç ve dördüncü saniyede yandı. Yani bizim buradaki gecikmemizi sağlayan ana eleman kondansatör ve bunun kapasite değeri. Bu kapasite değeri dediğimiz şey de aslında bizim e, kapasite değerinden zaman gecikmesi oluyor dediğimiz şey de aslında bizim transistörümüzün tetikleme gerilimine ulaşma süresidir. Tetikleme gerilimine ulaşma süresi de buradaki kapasiteye göre değişiyor. Tetikleme gerilimimiz neydi? Yaklaşık olarak sıfır nokta yedi volt civarıydı. Bunu da şimdi gözlemleyeceğiz. Ama önce biz ne yapalım? Kondansatörümüzü yine eski haline getirelim.
Devreyi sadece kurup bırakmıyoruz. Çeşitli analizler de yapıp devrenin çalışmasını gözlemliyoruz şu an. Burada bakın sistem. Sistemden Set Animation Options animasyon seçenekleri var. Buradan bakın Show Wire Voltage by Color. Ee, kablomuzun voltajını, kablodaki voltajı renklere göre göster diyor. Bakın Show Wire Voltage by Color işaretledik. Show Wire Current, Current akımı oklara göre göster diyor. Oklarla göster diyor. Tıkladık. Şimdi devremizi çalıştırdığımızda animasyonda bakın gördüğünüz gibi akım için oklar ve gerilim için artı diye gösterdiği yer için kırmızı, eksi diye gösterdiği yer için de mavi renklere ayırdı. Buradan da devremizin animasyonunu daha net bir şekilde takip edebiliriz. Şimdi devreye baktığımızda durdurduk ve çalıştırıyorum bakın. İlk etapta devreye enerji verildiğinde akım yoluna bakın, buradan kondansatörümüzü şarj ediyor. Kondansatör şarj olduktan sonra bu da şuradan izlerseniz yedi saniye falan denk gelecek. sekiz saniyeye. Kondansatörün şarjı bittiğinde bakın bu tarafa doğru bir ok çıkıyor ve kondansatör üzerindeki oklar tamamen ortadan kalkıyor. Yani transistör tetikleme gerilimine ulaştı demek bu. Transistör tetiklemesi için gerekli olan gerilime ulaştı demek. Ve transistör tetiklendi. Ondan sonra bakın devrem şu yoldan çalışmaya başladı bakın. Şu an oklarla da zaten çok net bir şekilde analiz ediliyor bu. Bu yoldan çalışmaya başladı. Butonuma bastığımda kısa devre oldu. Şuradaki çentiğe basalım daha net görelim. Bakın akım geldi buradan. Buraya hiç uğramadı çünkü burada bir kısa devre var. Onun için daha kısa yol var. Buradan devresini bitirdi gördüğünüz gibi. Hiç buralara uğramadı. Ne kondansatör ne transistör tetiklemesi. Hiçbirisi yok. Butondan elimi çektiğimde tekrar kondansatörüm dolmaya başladı. Ve buradaki gerilim sıfır nokta yedi volt civarına ulaşınca transistör tetiklemesi gelecek birazdan. Bakın buraya bir ok gelecek. Ondan sonra da ledim yanacak. Gördüğünüz gibi okumuz geldi ve ledimiz yandı. Bu devrenin çalışması bu. Bir de burada sıfır nokta yedi volt, sıfır nokta yedi volt diyorum. Bunu gözlemlemek için bir tane de voltmetre bağlayalım. Şöyle şunu birazcık şöyle çekelim.
Şuraya da bir voltmetre bağlayalım. Voltmetre bildiğiniz gibi ölçü aletleri, daha önce de anlattım bunu yine. Buradaki e, Instruments seçeneğin içindeydi. D C voltmetre seçeceğiz. Bir kere seçtim. Bakın buraya geldi. Buradan da getirdim. Buraya bir kere tıkladım ve yerleştirdim. Ondan sonra şu şekilde kondansatörümüze bağlantımızı yapıyoruz. Şimdi devremizi bir daha çalıştıralım ve hep söylediğimiz o sıfır yedi volt civarı gerilimimizi izleyelim. Bakın artıyor şu an. sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş, sıfır altı ve sıfır yedi volt oldu. L E D'imiz yandı. sıfır yetmiş altı oldu. Zaten tam sıfır yedi değil, sıfır yedi sıfır sekiz arası bir değerdi. Civarı diyorduk hep. sıfır yetmiş altıda transistörümüz tetikleme gerilimini aldı ve L E D'imizi yaktı. Butona bastığımız zaman sıfırlandı. Elimizi çektiğimizde tekrardan kondansatör uçlarındaki gerilim artmaya başladı. Ve bu gerilim sıfır yedi volt olduğunda, sıfır yedi volt civarına yaklaştığında transistörümüz tetiklenerek L E D'imiz yandı. Bu devreyi şu şekilde de kurabiliriz. Bakın. Son bir analizimizi yapalım. Buradaki bataryayı kullanmayız. Delete Object sağ tıkladık ve Delete Object diyerek sildik. Buraya bakın, burada jeneratör moddan D C'yi aldık. Ve buraya getirdik. Mesela şuraya. Bağlantımızı yaptık. Artı. Bir de eksiye vermemiz lazım buna. Onun için de bakın şuradaki terminal, terminal seçeneğinden ground, toprak getirdik, şuraya bağladık. Şu an artı ve eksiği vermiş olduk. Bu şekilde de devreyi çalıştırabiliriz. Sağ tıkladık, Edit Properties dedik ve buradan voltaj ayarlıyoruz. on iki volt. Burada Hide Properties var. Gördüğünüz gibi işaretlenmiş. Yani e, özellikleri gizle gibi bir seçenek bu. Tıklayıp, tıklamayı kaldırırsak on iki volt değerimizi de value on iki olarak görürüz. Yine sağ tıklayıp Edit Properties dediğimizde, Hide Properties yaptığımızda on iki voltu görmeyiz burada. Sadece e, D C sinyalimizin ismini görürüz. Bunu da sağ tıklayıp yine Generator Name'den mesela D C diyelim sadece. OK dedik. Bakın ismini de değiştirmiş olduk. Şimdi bu şekilde çalıştıralım bir de devremizi. Bakın hiçbir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi yine aynı çalışma stili devam ediyor. sıfır yetmiş altı olduğunda transistörümüz iletime geçti ve L E D'imiz yandı.
Bu devremiz de bu kadardı. Sizlere inşallah yardımcı olabilmişimdir bu devrenin çalışması, kurulumu, eleman seçimi ve analizi ile ilgili. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı, kanalımızı hep beraber büyütmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.